Herkese mutfağımdan tekrar merhaba, hoş geldiniz. Bugün birlikte sağlıklı bir fıstık ezmesi yapacağız evimizde. Çok kolay, iki tane malzememiz var. Birincisi bir kocaman kase dolusu fıstık. İkincisi bir çorba kaşığı pekmez. Hazırsanız ilk işlemimizle başlayabiliriz. Yapmamız gereken ilk şey, kavrulmamış fıstıklarımızı yağlı kağıt serdiğim tepsiye döküyoruz. Tamamen yayıyorum. Ve fıstıklarımızı yaklaşık iki yüz derecede önceden ısıtılmış fırınımda on dakika kavrulması için bırakacağım. Yaklaşık on dakika fırında kavurduğum fıstıklarım hazır. Şimdi onları şöyle kenara alalım. Fıstıklarımı alıp yerine döküyorum. Kabuklarından ayıracağız şimdi. E, mübarek kız bunları neden en baştan yapmadın diyebilirsiniz. Birincisi bu ayrılmayan kabuklar oluyor. Isındıkça, içindeki yağı saldık, biraz olsun saldıkça kabuklarının atması daha kolay olduğu için ben ilk önce kabuklu olarak kavuruyorum. Siz dilerseniz önceden kabuklarından ayırıp bu kısmı es geçebilirsiniz. Kabuğundan ayırdığım bütün fıstıkları direkt rondomun içine atıyorum. Fıstıklarımızı çok şükür ayıklamayı bitirdik. Şimdi ölümüne çekmeye başlıyoruz. İstediğim kıvama ulaştığımda kenara ayırdığım bir çorba kaşığı pekmezi ekliyorum. Siz dilerseniz pekmez yerine bal da kullanabilirsiniz. Bal da istemiyorum diyorsanız iki adet hurmayla da yine bu aynı tadı yakalayabilirsiniz. Pekmezi de karışımın içine döktüm. Bilin bakalım şimdi ne yapıyoruz.
Two thousand years later.
Artık kasemize alabiliriz fıstık ezmemizi.
Uzun uğraşlar sonucu bitirebildiğimiz fıstık ezmemiz hazır. Kıvamı tam istediğim gibi oldu. Siz daha ağza gelecek büyüklükte fıstıklı istiyorsanız benim yaptığım aşamayı yarı yarıya indirebilirsiniz. Rondonuzu açıp bakıp kendi büyüklüğüne, tanesine siz karar verebilirsiniz. Şimdiden ellerinize sağlık, afiyet olsun.